Badem yağı ile saç bakımı nasıl yapılır? Badem yağının en önemli faydası da saç dökülmesini azaltma konusunda çok etkili olmasıdır. Özellikle saçlarınızın ucunda ve saç tellerinizde meydana gelen kırılmaları yok eder. Saçlarınızın canlı görünmesini ve sağlıklı bir şekilde uzamasını sağlamaktadır. Saç derinizde oluşan ölü hücreler temizlenir ve bu şekilde kepeklerinizden kurtulmanıza etkili olur. Kafa derisinde oluşan yaraları ve iltihaplanmaları önlemektedir. Badem yağı nemlendirici bir özelliğe sahiptir ve bu sebeple saç bakım yağı olarak da kullanılmaktadır. Saçınız için tatlı badem yağı kullanmalısınız. Farklı şekillerde saçınıza uygulayabilirsiniz. Yapmanız gereken kullandığınız şampuanın içine 1-2 damla badem yağı eklemektir. Bir diğer yöntem de badem yağını direkt olarak saç diplerinize sürüp masaj yaparak etki etmesini sağlayabilirsiniz. Yarım saat bekledikten sonra saçınızı ılık su ile yıkayabilirsiniz. Badem yağını saçınıza uyguladığınızda hem saç deriniz ölü hücrelerden arınacak hem de iltihap ve yaralar geçecektir. Badem yağı kullanarak kirpiklerin, kaşların uzaması sağlandığı gibi saçlarınıza uyguladığınızda da saç tellerinizi ve saç derinizi besler. Bunun sonucunda kan dolaşımınız artar ve saçlarınız sağlıklı bir şekilde uzar. Saçlar kimyasal ve aşırı ısı uygulanması sonucunda yıpranır, cansızlaşır ve mat bir görünüm kazanır. Badem yağı ile saç uçlarınıza bakım yapabilirsiniz. Yapmanız gereken badem yağını saç uçlarınıza kibar bir şekilde sürmektir. Badem yağının saçınız için en önemli özelliği saçlarınızı yumuşatmasıdır.